Selamun aleyküm arkadaşlar, günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Pazartesi 6. ayın 1'i Haziran. Değerli abilerimiz, ablalarımız, değerli kardeşlerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süreden beri bir video atamıyordum. Telefonu ayarladım. Şurada kırgın bir mavi yavru var. Ayna kuyrukla. Ön tepe mavinin yavrusu. Görüyorsunuz. Ona bir balık yağı yutturacağım. Bir de aynen sadece ona balık yağı yutturacağım. Bir de iksirlerimizi hazırladık. İksir diyoruz. Bu limonla kaya tuzu. Kaya tuzu diyorum pardon. Limon tuzu. Limonun kaya tuzu işte. Limon tuzu. Bu da nane, karanfil, tarçın, gene limon. Bir de kıvırcık var burada. Bugün bir banyo vereceğim. Sirkeli banyo. Sirkeli banyo suyu veremezsem şunda sirke var ya, bundaki şeyi vereceğim. Sudan biraz dökeceğim suya. Sirke önemli. Salmonella'dan falan kuruyor sirkeli banyo. Bir de bir 5 Haziran'da işte ilaçlar gelecek işte, salmonella, göz sulanması, bir de yavru hapı falan, gelişim hapı. Bir de en son bir aşı şey yapacağım. Mucize aşısı deri altına. Anlayan kuşçu abilerimiz var. Buralarda yapacaklar, gösterecekler. Sonra ben kendim uygulayacağım. Kimisi kuşlara iğne vurunca altı oynamıyor falan diyor da biz deneyeceğiz. Belki doğrudur da. Yine de kuş ölümlerini azaltıyor. Altlarından sağlam yavru alıyorsun. Bu yavru da kurtulur ama ya. Kurtulur inşallah. Oraya kadar ölmediyse. Yavru yumurtası son arkadaşlar. Kuşlar rahatladı. Şu kuş yeni gelmiş. Şu dumanlı yavru. Biri üretti verdi bize. Yavru yumurtaları atıyoruz. Ulan şekeri. Her kuşla eş oluyorsun var ya, bir de yumurtlamayan kuşla eş aldığın zaman var ya, o kuşu bırakıyorsun ya. Oğlum ne namussuz bir hayvansın ya. Şirin nelerden geldi. Ya kuşlarımız iyi arkadaşlar yani. Şöyle korunaklı yaptık. Kümesi biliyorsunuz, babamın eline sağlık, temizlemiş gene. Sularını günlük değiştiriyoruz. Kılıcın oğlu bu da ya. Bu da var ya, manyak bir hayvan ya. Kılıcın oğlu. Bunları da var da bir dişi mavi var. Bozulmuştu, yavrudaydı, onu bir uçuracağım bugün. İnşallah düzelir. Şunun altında da bir yavru var. Yavru yumurtayı kestik. Kasım'da başlayacağım arkadaşlar yavru almaya. 6. aydayız. Aynen. Haziran'dı, Temmuz'du, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. 5 ay dinlenseler yeter. Kasım, Aralık, Ocak'ta alırız. Şubat'ta alırız. Mart'ta yavru yumurtayı bırakırız. Mart'ta yavru yumurtayı bırakırız.
Şekeri yavru patladı arkadaşlar. Çok iyi. Kan tuttu. Bunlar da uzun giden bir Arap'ın yavrusu. Bunların anneleri de iyi. Gidelim. Yavrular böyle arkadaşlar, maşallah diyelim. Mavi de bunu göndereceğiz bir yere. Deneyecekler. Soyu bizde var. Gel gel, uçma gel. O mavi, ön tepe mavi, şu ala maviyle kardeş aynı anne babadan. Yavrularımız iyi ya. Boz da o şekeri yavrularla kardeş boz. Oo, dumanlıya bak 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 şekeri. Hay maşallah. Lan sazlı rengini de açılıyor ya. Arka tepe Arap da çok iddialı bir yavru. Şu da bu maviyle kardeş. Bunda bunun rengini beğendim. Rengi de farklı bir renk nedense. Bunların ikisi kardeş. Şekeri dişi zaten kuş güzeli. Şu mavi uçuracağım. Öyle arkadaşlar işte durum. Bir de şey yavrumuz var bizim. Şekeri yavrumuzun anasını uçumdan kestim. Atları çok sağlam. Babası. Yani susami dişi var arkadaşlar. Şu kuşu uçurdum. Kaldırdım. Dur. Bunun sarının oğlu vardı. Sarının oğlu işte bu kuş. Nasıl söyleyeyim size? Bu tam alışkın değil işte ya. Birkaç kere uçurduk, indirdik. Ben bunu elle kaldırdım. Kuşu yerden kaldırmak daha iyi. Bir de yapraklar vardı. Bu yapraklar yokken uçmuştu. Bu kuşu indirdim. Bu kuşu bizim bir kuşçu var Diyarbakırlı. Onun oğlu bir yerde görüyor, yakalıyor. Bizi arıyor. Bir de arkada bir susam var. Onunla beraber bize veriyor. Susami de onun eline bir yerden geçmiş işte. Bir arkadaşı vermiş. Bu dişiyi uçumdan keseceğiz. Çünkü uzun metrajlı bir dişi. Yağ gibi esnek bir dişi. Makaslayacak da makaslamadık. Maşallah kısmı. Biz bunu uçuramayız arkadaşlar. Altından lastik top gibi yavru geliyor. Gerek yok. Deneyeceğiz uçuyor mu oynuyor mu. Sarı çiftimiz zaten 14 kuyruk. Ha, yavruları da şu iki sarı. Ufak olan sarı. Şu büyük olan sarının annesinden. Bir ön tepe bir de şu. Susami uçuramayız abi. Yumurta var mı lan altında? Yumurta yok değil mi lan? Ama. Nudilere baksana maşallah. Sırf gibi yavrum. Sarım sen ne yapıyorsun? Sen de kanat çırp bakayım. Kışt, kışt, kışt. Kanat çırp oğlum. Çırp kanat. Çırp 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 çırp. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Mavinin ayağı iyileşti arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş bir uçum videosu gelecek birazdan. Mavinin ayağı iyileşti ya. Aferin kızıma benim. Lan bu yeni dumanlı mı? Lan mavide de yumurta var ha. Şu mavi de kılıçlı sabunlu kızım. Lastik, lastik, lastik. O dumanla aynı kuyruk. Ben onu dışarı alıştırıyorum abi, bu içeri giriyor ya. Ananı satacağım seni ya. Çık bakayım dışarı. Çık abi ya. Nasıl bir hayvansın oğlum sen? Sabun sen de çık lan. Niye dışarı çıkmıyorsun oğlum? Gün yüzüne çıkın lan. Güneş yüzü görün. Hava alın hava. Hadi bakayım kış. Şşş, sen de çık lan, sen de çık, sen de çık. Gel. Yavşak sponsor. Ya bir gün yüzüne çıkın ya. Kartpostal gibi kuşsunuz maşallah. Allah nazarlardan esirgesin. Kapatacağım abi kümesi kapısını. Vallahi çıkın dışarı. İn lan sen de oradan. Oğlum susam senin neyin var lan? Abi yazın yavru almayacaksın, hastalık oluyor, gözler gözlere. Gitmiş ya. Baksana abi. Arkadaşlar bir kıyım yapmamız lazım da nelere kıyacağız? O kadar kuşun arasında ben de bilemiyorum. Ha, neleri göndereceğimizi ben de gerçekten bilemiyorum. Mavi yavru da mı içeride? Kılıcın kızı o. Bunlara bugün bir banyo vereyim.
Değerli aboneler, bu video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Ben bir uçuma başlayayım. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.